Potion than ever.
Salamlar, bugün Brookeyvın oynuyoruz. Bu oyun da unutuldu. Yani çok oyun unutulur. Unutulur çok oyun.
Does that do what I think it does?
Dediğim gibi. Köyden ne güzel oyunlar varmış. Diyelim. Burası neresi lan? Detaya bak. Detay var. Şimdi ne yapacağız orada? Hmm, bomboşuna ne geldi sen burada yer. Burada böyle bir yer varmış. Şimdi burada ne yapacağız? Ne oluyor lan? Bunu
Bring me the broom of the Wicked Witch of the West.
What the fuck?
Who are you?
Kimsin?
Do you seek? I am Oz, the Great and Terrible.
Kim yalan haber veriyor?
Say something. Say something.
Tamam kardeş.
Who are you?
Böyle bir yer.
And why do you seek
Ha, bu konuşuyor. Bunu kontrol ediyoruz. Yani o kadar kişi oynamayınca bomboşuna garip.
I am Oz, the Great and Terrible.
Ateş geliyor. Kral. Bu komşu herkese mi geliyor bu arada? Sesinden bir deneyeceğim. Hoppan hoppan. Brookhaven oynayabilen, oynayan var mı? Bir şey söyleme. Herkese gidiyorsa biraz mantıklı olur. Bomboşuna bura niye geldim?
Bu karakterin yapımımı karakter yapmışım. Karakter. Böyle bir karakterim var burada. Oynadığım oyun. Bu da Roblox. Roblox X koyarım adını. Pek sevdiğim güncelleme olduğu söylenemez bu arada. Bura niye mesela var? Saçma olmuş. Sen hara açılıyor. Saçma olmuş biraz. Oyun karşıyor, ne oluyor? Hiç demeyin vecine değil mesela bu. Yani elə de vacip bir yer değil.
Wait!
Niye ses?
Wait! I'm obsessulated.
The wand really sells it.
Fragman da deyəsən, bu hansı?
Because happy is what happens in all your dreams.
Hmm. Nasıl yerdir? Öpseydi bir de. Ya bu nedir?
It's the Wicked Witch!
Kimse gördü mü? Sanki birini gördüm.
You can wave that wand all you want, but you have no real power.
I'm a public figure now.
Ejderhanı nasıl eğitim Sinirlen bu.
People expect me to fly. Be encouraging.
Hoca.
You can't resist this.
Who could?
You know who could.
Ne bu?
There's a house, and it's flying through the sky.
Mesela bunu şeydir. Fragman yani bu.
I'm off to see the wizard.
Fragman. Ha, deyəsən bura detaydı. Hə, hə, hə. Hə, anladım. Hemen yer burada fragmanda gösterdi zaten hemen.
Stop this. It's gone too far.
Detaydanın yerdi, yerdi.
Elphaba, they're coming for you.
Detay yer.
Just look at me.
Bitti.
Not with your eyes, but theirs.
I've heard it said People come into our lives for a reason.
Ha, Snowbear.
Here's the plan. I have no plan.
İngiliz dilimi biliyormuşum, konuşuyorum da.
Well, I do. Oh, thank God.
Haven't you heard?
Bitsin artık ya, uğraşamam seninle.
I'm the Wicked Witch of the West.
Uğraşamam seninle. Vallahi de billahi. Çıkış nerede lan? Çıkışı tapamıyorum, kalktım burada. Lan hakikaten tapamıyorum. Ben buradan çıkacağım. Bura niye var lan? Sorgulama. Çek diyelim. Lan hemen gelecektim abi, pardon. Ben istisarım yoktu benim. Lan yüreğim sıkıldı. Aynen kardeşim, aynen.
This is the work of the wicked.
Bu arada bunlar benim. Lan benim boyum. Ben baracayım, boyum böyle kalmış istemiyorum bu arada. Böyle olsun boyum. Daha iyi. Gez dolaş bitmez. En sevdiğiniz oyun ne? Bir de o yazmayı unutmayın yeter. Görürsünüz pembe ev. Kızlar üçündür. Bak hediye koymuşum bura. on dört year. Year. on dört year oynamış mı yoksa? Bir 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 what the fuck isimler. Ne yani? A M iki beş yüz yirmi. Sanırım koyduk. Hadi biz. İki yer daha var. Hediye dağıtıyoruz bugün. Var imiş şöyle bina kaldı. Buraya kalmış tamam. Bırakır kardeşi şeyler. Çık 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 çık. Gidip bankanı saymam var mı? Bozok'a bakan var mı bu arada? <sighs> Canım Sıkırdı bu arada. Roleplay, roleplay. Geldik orası değil, aynı yere geri döndük. Ben hava eləyəcəm dəqiqə. Çıx lan. Çıxmıyor. Çıxmıyor. Arkadaş sen ne soruyorsun? Yeni ev gelmiş. Sakin geldim bu işte. Karamat ya. Burada ev yoktu. Bu yeni gelen miydi diyorsun? Yok. Yeni gelen değil. Ama yer şu güncellemede falan gelip işte. Bu da ne yavaş hediyeler var burada. Bırak. Tek. Bana soktuğum şey ne kadar memur. Ne kadar büyüktü. En büyük yapıdır bu arada bu. Oyuna gelen en büyük yapı budur. Of of of. Bu yor niye var onun? Bu arada buradan içeri girdiğimiz silah varsa silah gelir, bomba gelir vesaire gelir. C dört gedəcək mesela bura girdiğimiz. Masumluk eşya getirə bilərsiniz. Yemək gəl. Yemək kimi əşyalar getməyəcək. Əlimdəkilər məsələn getmir. Kimi? O neydi? Bu ne? İşte. Türkçe'de yazmıyor çok ya. Para gidiyorsun oğlum. Parlıyorum. Her oyunun bir sonu vardır. Dır.
Bəziləri oyun, bu oyun daha iyi deyirlər ama biraz zaman keçsin o oyunu unutacaqlar. Heç özləri belə başqa oyunu oynayacaqlar. Yani unutulacaq. Her şeyin zamanı vardır. Unutturuq uzun sürməz. Məsələn, biz buradan ara bilirik, Roblox üçün o bura qoyublar. Gördüm, yadıma düşdü. Məsələn. Hankanar vesaire. İşte. O. Hankanar Roblox çəkir. Heç çəkmir, hə? Abunəyim, heç baxmıyor. Yəni köhnələn, köhnəliblər. Hər YouTuber'ın bir sonu var. Danışmadan gedək. <clears throat> Gedib evləri soyaq, əyləncə qataq. Buraya diye koymamışım ama. Yeni gəldik. Hoş eşyasını. Her neyse takrak.
Gizli yer. Yani bura hiç oynadan biliyordum. Oha, sahte para basma makinesi. What the fuck? Buranı biliyordum bu arada. Yadımdan çıxıb, açan da oynamıyorum. İstiyor mu? Yuh artık be. Yuh. Bu dönür sadece. He, pardon. Sağ ületir. Bunlar da sahte para gelir. Bakın. Götürür. Sonra da zengin olurlar. Biz de diyelim ki bu ölkələrin, ölkələrin başkanı bu qədər pulu hardan tapır? Sən demə sahte paraymış. Ama yaxşı sahte para ha. Göstermiyor sahte para olduğunu. Biz de diyoruz bu kadar pulu hardan tapıyorlar? Öyle bir şey varmış. Bu arada. Yani oyun güncelleme inceleme istiyorsanız inceleyin kendiniz. YouTuber'lara mı kalmış lan? Prim kasıyorlar onsuz da. Prim kasmayan az YouTuber görmüşüm ben mesela. Her neyse. Videonu bitirelim. Videonu bitirelim bu kadar yani. Belə sıkıcı oldu. Sıkıcı, sıkıcı oldu. Tamam. Her neyse. Her neyse bitirelim videonu. Bye.